Baştan insanların hata yapabileceğini kabullenirsek eğer, o zaman onların önünü kesmek için gerekli tedbirleri önceden alabiliriz. Ama toplumla çakışmıyorsa, öpüşmüyorsa toplumun uygulamalarıyla hiçbir anlam ifade etmiyor sizin doğrularınız. Evet arkadaşlar merhaba. Yeniden buluştuk. İnşallah güzel bir iki hikayeyle daha keyifli bir 5-10 dakika geçiririz diyorum. Geçen hafta benim en küçük torunun okuma hikayesini dile getirmiştik ama o günkü konumuz bunun detaylandırmama uygun değildi. Zamanımız da kısıtlıydı. Onun için çabuk kapattım. Onu biraz detaylandırmak istiyorum ben. Sanıyorum birçok kişinin işine yarayacak bir bilgi olabilir içinde diye düşünüyorum. Evet, ne demiştik? Bizim işte küçük torun okulda uyumsuzluk yaşıyor ama çok küçük, 4-4,5 yaşında, yeni sistemde hazırlık sınıfında. Bir de bir yaş küçük, yıl sonu doğumlu. Dolayısıyla çocuk da 4-4,5 yaşında bebek. Okula uyum sağlayamıyor, sağlayamadığı için de kenara çekiliyor, bütün gün ağlıyor, hiçbir oyuna iştirak etmiyor, hiçbir <laughs> derse iştirak etmiyor gibi gibi. Gelini çağırıyorlar, konuşuyorlar, o da dertleniyor, benimle paylaşmak istedi ve birlikte bir şeyler üretelim dedik, doğruyu bulalım dedik ki birkaç fikirden her zaman en doğru fikir çıkıyor tabii ki. Onun zekası, benim tecrübem birleşti, güzel bir şey bulduk sonunda. Dedik ki çocuğu okutalım biz, okuma öğrensin, arkadaşlarından farklı bir konuma geçsin, onlardan bir adım öne geçsin. Bir şey için aferin alsın. Aa, Lal de ne kadar akıllı bir çocuk, ne kadar becerikli, başarılı bir çocuk desinler. Onu dedikleri gün bir şey için, bir şey için hissetsin, bunu duysun. Zaten yetiyor kendine gelmesi için kişinin.
Karar verdik, okuma yazma öğreteceğim. Tabii haklı olarak ben dahil <laughs> acaba öğretebilir miyim? Ne kadar zamanda öğretirim? Bir de bir süreç var önümüzde yani. Ne yapayım, ne yapayım? Oturdum evde harfler kestim. Ve ben tümden başa gitmem mümkün değil. Harflerden başlayıp sentez yaparak öğretmeye karar verdim. Öyle öğretmek daha kolay çünkü. Bana öyle geldi en azından. Harfler hazırladım. Ama harflerin içini boş bıraktım. Ve o hazırladığım büyük kocaman kocaman büyük harfler, küçük harfler diye götürdüm. Gittim ben. Çarşambadan çarşambaya çalışacağız. Önce koydum harfleri ortaya, kartondan kesilmiş harfler ve kenarlarından da böyle minicik minicik çiçek dalları çıkardım harflerin. Onları öyle kestim, üşenmedim. Koydum ortaya. Lal şimdi seninle oyun oynayacağız biz. Boyama oyunu dedim. Aa ne güzel babaanne, tamam dedi. Şimdi bak dedim. Mesela dedim E'yi aldım. Büyük E'yi aldım. Etrafından çiçekler çıkıyor böyle. Ben E'yi boyamak istiyorum. Kavun içi boyamak istiyorum dedim. Sen hangisini istersin? O da başka bir harf aldı oradan ama hangi harf bilmiyor tabii. Aa sen Z'yi aldın Lal. Ben ne aldım babaanne? Z'yi aldın Lal'cığım. Ha peki sen ne almıştın Lal, unuttum ben. Ben Z'yi aldım babaanne. Tamam hadi boyayalım. Ben şimdi E'yi boyuyorum. Sen neyi boyuyorsun? Ben de Z'yi boyuyorum babaanne. İçini boyadık. Arkasından çiçekler var etrafında tabii. Ay ben E'nin çiçeklerini yeşil yapmak istiyorum, yapraklarını. Sen ne boyuyordun ya? Ben Z boyuyordum ya babaanne, unutuyorsun. Ha peki o zaman sen Z'nin yapraklarını ne renk yapmak istersin? Ben de yeşil yapayım babaanne. Tamam peki o zaman. Neyse böyle böyle biz bütün harfleri boyamayı öğrenmek üzere, yani boyama yapacağız ayaklarında. Bütün harfleri tek tek ezberledik farkında olmadan. Arkadan sesli sessiz harfler olayımız başladı tabii. Konuşan harfler, konuşamayan harfler dedim. Ay bunları boyadık ama yeniden boş harfler kesiyorum. Konuşan harfler var, bir de konuşamayanlar var. Yazık konuşamıyor bunların. Bilmiyor, öğretmemişler ona. Ben bir tane alıyorum. Aa bu konuşan harf. E. Benimki E konuşuyor diyorum.
Sen de bir tane al, o diyelim K'yı alıyor. Aa, seninki konuşamıyor. Hay Allah, bak o bunu diyor. K, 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 K yapıyor ama konuşamıyor. Ama onun elinden gelip de bir tane konuşan harf tutarsa o konuşabilir diyorum. Neyse, bu kadar detaylandırmayayım daha. O konuşan harflerle konuşmayan harfleri el ele tutuşturduk. Sonra K oldu, K oldu gibi gibi. Sonunda çocuk 3 çarşambanın sonunda evde otururken annesi babası <laughs> alıyor gazeteyi, başlıyor okumaya. Bunları yıldırım çarpmış gibi oluyorlar. <laughs> Ne oluyor böyle? Ve çocuk 3 hafta derken 3 tane çarşambada okumayı öğrenmiş oldu böyle eğlenceyle. Baştan insanların hata yapabileceğini kabullenirsek eğer, o zaman onların önünü kesmek için gerekli tedbirleri önceden alabiliriz. Önünü kesmek derken hata yapmasına izin vereceğiz. Ama o hatanın ona mümkün olduğu kadar az zarar vermesinin tedbirini alacağız. Bunu da ben nasıl düşünmüştüm? Yeşilyurt'ta oturuyoruz. Hemen herkesin arabası var dediğimiz 40 yıl önce. Yani varlıklı bir kesim, bir muhit, o anlamda söylüyorum. Her ailede araba var. Bizde yoktu öyle bir şey de ama benim oğullarımda vardı. Var, gerçek bu. Anahtarı nereye kadar saklayabilirsin? Bakıyorum çevremde bunlar 13-14 yaşında oldu. Çevremde bütün çocuklar babalarının arabalarını aşırıyorlar, alıyorlar, kaza yapıyorlar, başlarına işler geliyor gibi gibi. Ne yapmalıyım ben şimdi diye düşündüm. Dedim ki bunlar bunu her halükarda almak isteyecek. Çünkü öyle bir şey ki toplum, sosyal olaylar. Sizin doğrularınız tamam doğru, %100 doğru. Ama toplumla çakışmıyorsa, öpüşmüyorsa toplumun uygulamalarıyla hiçbir anlam ifade etmiyor sizin doğrularınız. Siz çocuğunuza aksine bu kendi doğrunuzu dayatıp o şekilde yetiştirirseniz çocuk toplumun içinde uzaylı gibi kalıyor. Örneğin erkek çocuğu küfür etme, onun hikayesini de anlatacağım. Ne yapayım, ne yapayım araba hikayesiyle? Dedim ki ben kendim ona araba kullanmayı öğreteceğim çocuğuma. Daha 14 yaşında.
Herkes kızıyor, kaza yapacak, deli misin filan filan. Kaza zaten yaparsa yapacak çünkü çalacak arabayı. Onun için ben çalmasına fırsat kalmadan onun kendi kararını yapmasına fırsat tanıyayım. Ve aldım hakikaten. Öğrettim güzelce 14 yaşında. Ondan sonra dedik ki bak sen çok istediğin zaman arkadaşların alıyor çünkü babalarının arabalarını. Senin de istediğini biliyoruz. Alabilirsin ama şunu bilmeni istiyoruz. Sen arabayı kullanırken, çünkü çok acemisin, daha yenisin. Çok dikkatli olmalısın. Neden? Ben birine çarparsam ehliyetli olarak kaza yapmış oluyorum. Ama sen ehliyetsiz çarptığın için cinayetle yargılanacaksın. Bunu bil. Al, alma karar senin. Sadece sen arabayı aldığında biz mutlaka bilelim. Neden bilelim? Çünkü başına bir iş gelirse biz sana yardımcı olabilelim. O zor, zor durumunda dedik. Ve bunun altında bir başka neden daha vardı 14 yaşında. Bu şartları anlatarak öğretmemizin altında neydi biliyor musunuz? 18 yaşında delikanlılar 18 olduğu an ehliyet alıyor. O güne kadar da araba kullandırmamış kimse. Ehliyet sınavına giriyor, alıyor. Tabii deli, delikanlı adı üstünde kanı deli. Basıyor gaza, fırlıyor, bir marifet sanıyor o patinajları bilmem neleri filan. Deli deli şeyler yapıyor. Ama şimdi bizim mantığımızla yola çıktığında çocuğumuza ne dedik? 14 yaşındasın. Birine çarparsan, kaza yaparsan cinayetle yargılanacaksın dedik. Bunun neticesi nedir? Nasıl bir davranış geri gelir sizce? Tabii ki o çocuk korkak korkak kullanıyor. Aman Tanrım çok dikkat etmeliyim. Cinayetle yargılanacağım. Onun bilincinde. Sorumluluğu ona verdim ben. Sorumluluk onda, karar onun. O zaman o kararın arkasında olup gerekli tedbirleri kendi zaten alıyor. Ben ona demiyorum yavaş kullan bilme. Hayır. O gerekeni kendi zaten bilincinde oluyor artık. Çünkü ona anlatıyorsun. Sen bir bireysin. Sorumluluğu sana veriyorum. Ha, sıkıştığın yerde ben senin arkanda olacağım. Annenin babanın. Ama bu kararı, arabayı almayı, ehliyetsiz kullanmayı sen istedin. Sen istiyorsun. Saygı duyuyoruz bu isteğine. Bu isteğin hukuksal değil. Bunu da delmek istiyorsun. Tamam. Biz gene senin arkanda dururuz. Ama gerekeni sen yap. Sen karar ver.
Onun için hiç kaza yapmadı desem yeridir çocuklar. Ben bunun altında bu nedenin olduğunu düşünüyorum. Şimdi ilk oğlumuz tabii macera sever Orkun Olgar. Diyoruz ki bir çocuk nasıl olmalı? Yani biz de bir sürü hatalar yaptık. Tecrübemiz oradan geliyor. Nasıl olmalı? Küfür etmemeli. Efendi çocuklar küfür etmez. İşte şunu yapmalı, uslu olmalı, akıllı olmalı, çalışkan olmalı kendimize göre. Tabii bazı şeylere aklımız eriyor ve onları doğru yapıyoruz ama bazı şeylerde atlamışız demek. Neyse biz buna bunları öğrettik. İşte iyi çocuklar küfür etmez filan filan. Ha başkalarının üstünden yürüdük ama ne fark eder? Onu öğrettin çocuğa yani. Küfür etmek kötüdür. İşte paylaşmak lazım gibi gibi böyle. Çocuk ilkokul 1 okudu, 2'yi okuyor. Bir gün geldi dedi ki, anne baba siz beni çok kötü eğittiniz dedi. Allah Allah. Bir anda biz yıldırım çarpmış gibi olduk biz. Çok ciddi şeyler yaptık. Hep doğruları öğrettik evladımıza. Niye böyle oldu? Hay Allah, neden evladım öyle düşünüyorsun dedik. Dedi ki siz bana küfür etmek kötü dediniz. İyi çocuklar etmez dediniz. Ama dedi okula gidiyorum dedi. Okulda çocuklar dedi ne haber lan anasını bilmem ne yaptığımı Orkun'u diyorlar dedi. Ana avrat küfredip hatır soruyorlar dedi ya. Küfür gırla gidiyor dedi. Erkek çocukları çünkü. Tamam pardon yani hata yapmışız demek ki. Sonra dedi siz bana paylaş dediniz. Yapılı da bir çocuktu. Şimdi 1.92. İşte ilkokuldan beri öğretmeni bile diyordu ki ya dişleri değişmiş olmasa bu çocuğun bunun yaşını küçük yazdırdınız sanacağım diyordu kadın. Çikolatayı çok seviyor, bayılıyor tatlıya. Çikolata alıyorum dedi, arkadaşlarıma dağıtıyorum, bana bu kadarcık kalıyor ama kimse bana vermiyor dedi yani. Tek ben dağıtıyorum dedi. Sonra dedi bana hep doğru söyle dediniz, yalan söyleme dediniz. Ama dedi sınıfta yaramazlık yapıyoruz. Çok da hareketli bir çocuktu yaramaz. Yaramazlık yapıyoruz dedi. 5 kişi yaramazlık yapıyoruz. Ah, Hoca soruyor kim yaptı diye, bir tek ben el kaldırıyorum dedi. Kapının arkasında ayak üstünde cezada bekliyorum devamlı dedi. Bütün çocuklar bir de benle gırgır geçiyorlar enayi diye dedi. Şimdi gördünüz mü? Uzaylının gereği yok. Uzaylı gibi yapmanın gereği yok. Ne kadar doğru olduğu hiç önemli değil, biliyor musunuz? Bu söylediklerimizin hepsi çok doğru, iyi bir insan olmak için gerekli şeyler. Ama bir anlamı var mı? Toplum eğer uygulamıyorsa. Onun için yeterince ne diyoruz? Yeterince nefret, yeterince sevgi, yeterince kibarlık. Her şey yeterince. Sonra uyandık tabii. İkinci çocuğumuzda pembe yalanları söyleyebilirsin dedik. Kimseye zarar vermeyecekse söyleyebilirsin o yalanı dedik. Yani kısacası sadece kitap defterle de olmuyor demiştim ya. Tecrübeyi kullanacağız, kitap defteri kullanacağız, kendi aklımızı kullanacağız. Hepsini mix edeceğiz ve o zaman ne çıkacak ortaya? Kendi doğrumuz çıkacak. O kendi doğrumuzla, o bilgilerin ışığında, aklımızın ışığında en doğruyu çıkaracağız ortaya. Ayrıca bütün bunları konuşuyoruz ya, hani bütün yollar Roma'ya çıkar gibi, bütün yollar anneye çıkıyor. Bütün yollar kız çocuklarına çıkıyor. Hep beraber dünya için gerekli de Türkiye'miz için en gerekli. Kızlar okusun diyeceğiz. Kızlar eğitilsin diyeceğiz. Onun için de hem proje üreteceğiz, hem emek harcayacağız, hem para harcayacağız varsa paramız. Bu arada küçücük bir cümleyi ilave etmek istiyorum bu konuşmaya. Biliyorum ki ben de yoksulluk çektim. O psikolojiyi, o sıkıntıyı biliyorum. Zor durumda olan arkadaşlarım beni dinlediklerinde diyecekler ki tabii senin tuzun kuru, konuşuyorsun şimdi, onu ver, bunu yap, bunu yap diyorsun. Ama biliyor musunuz ki bu söylediklerimi yaparken benim param yoktu, çok sıkıntıdaydım, çok borçtaydım. Her gece her ay başı dudaklarım uçukluyordu. Çünkü ay başında aldığım malların parasını ödemem lazım.
Onun için çocuklar emek, niyet şarta bağlı değil. Aslında bence mutluluk da şarta bağlı değil, biliyor musunuz? Karar işi. O en yoksul zamanımda bile, yazlık sinemaya gidecek para bulamıyorken bile biz mutluyduk. Çünkü annemiz babamız bize öyle bir tablo sunuyordu. Evet, sadece ekmekle salata yiyebiliriz ama biz mutluyuz. Evet, bütün bunları konuştuk. Konuşacağız da devam edeceğiz. Ben dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalışacağım. Dinleyen dinleyecek, önemseyen önemseyecek, önemsemeyen kim bu kadın diyecek, diyebilir. Bunda kırılacak, gücenecek bir şey yok. İnşallah devam edeceğiz ve önümüzdeki hafta yepyeni başka bir takım anılarla konuyu inceleyeceğiz sizinle. Sevgiyle kucaklıyorum hepinizi. Görüşmek dileğiyle pazartesi.